Herkese merhaba. Birkaç gün önce benim favori tekniğim olan arı nefesinin faydalarından bahsetmiştim. Ee, en önemli etkisinin de e, sinüslerden e, nitrik oksit çıkışını artırmak olduğunu belirtmiştim. Nitrik oksit nedir, neden bu kadar önemlidir, ne işe yarar diye çokça soru geldi. Bu videoda kısacık bunu açıklamak istiyorum. Öncelikle nitrik oksit sadece burunda sentezlenmez, daha doğrusu sinüslerde sentezlenmez. Damar iç çeperinde, mide bağırsak iç çeperinde, sinir sisteminde, bağışıklık sisteminde, vücudumuzun birçok yerinde nitrik oksit sentezlenir. En güzel etkilerini damar genişletici etki, işte kanın akışkanlığını artırıcı etki, hafıza ve öğrenmeyi güçlendirici etki, e, virüsleri etkisiz kılıcı, e, mikropları öldürücü etki şeklinde sıralayabiliriz. Sinüslerde yapılan nitrik oksit, sinüslerin burun kanallarına açılan delikleri aracılığıyla buruna sızar. Sızar diyorum çünkü nitrik oksit bir gazdır arkadaşlar. üç beş saniyelik bir ömrü vardır. Böyle puf diye yapılır ve biter. Ama o sırada çok işe yarar. Mesela burun kanallarına sızan nitrik oksit o tüylü yapının hareketini artırır ve aynı zamanda sümük yapımını artırır ve burundan nefes alırken şu anda giren havanın içinde toz ve partiküller var. Onların daha fazla miktarda burunda tutulmasına ve dışarı atılmasına yardımcı olur böylece. Ayrıca yine giren e, mikroplara karşı ilk savunma mekanizmasını yaratır, bir miktarını etkisiz kılar. Ve ayrıca solunum yollarını genişletici etkisi vardır. Daha çok havanın akciğerlere ulaşmasına yardımcı olur. Ve akciğerlere kadar ulaştığında damarları genişlettiği, kanın akışkanlığını artırdığı için de oksijenasyonu artırır. E daha ne olsun? <laughs> Yalnız nitrik oksidin bu güzel etkilerinden faydalanabilmek için burun solunumu yapmak lazım arkadaşlar. Nefesimizi burundan alıyoruz. Ve böylece burun kanallarına sızan nitrik oksidi akciğerlere doğru gönderiyoruz. Ve yine burundan verdiğimizde de aslında orada da karbondioksitten zengin havayı bir miktar sinüslere e, aktarıyoruz ki onun da ayrı bir önemi var. Yani ağız solunumu nitrik oksidin bu güzel etkilerinden faydalanmanıza engel olur, yardımcı olmaz. O yüzden bu güzel etkileri görmek için mutlaka burun solunumu yapmanız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Dengede ve mutlu kalın lütfen.